Merhaba canlar, bugün yine mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda canlar, Vodafone'lu arkadaşlara nasıl sınırsız internet yapılır onu göstereceğim. Canlarım, açıklama, daha doğrusu başlık ve fotoğrafta sınırsız internet yazamadım. İhlal sayıldığı için haberiniz olsun. Neyse, videomuza geçelim. Şimdi öncelikle canlar, Yanında uygulamasını yüklüyorsunuz. Yüklüyse de güncelleyin ki kampanya gözüksün. Yanında uygulamasına girdikten sonra canlar, sol üst köşede bakın Freezone diyor. Canlarım, Freezone'li olmanız lazım bu kampanyadan yararlanabilmek için. Freezone'li değilseniz ne yapmalısınız? Müşteri hizmetlerini arıyorsunuz. Yanlış değilsem 542 Freezone'li olmak istiyorum diyorsunuz. Onlar size bir link yolluyor. Linke tıklayıp bilgileri doldurduktan sonra Freezone'li oluyorsunuz. Olduğunuzda zaten canlar, yanında uygulamasına girdiğinizde sol üst köşede Freezone diyorsa Freezone'li olmuşsunuzdur. Şimdi Freezone'li arkadaşlar ne yapacak? Canlarım, bu yanında uygulamasına girdikten sonra tarife kısmına basıyoruz. Buradan ek paket al diyoruz. Kapatalım. Tekrar girelim. Canım, ek paket dedikten sonra bakın burada Freezone diyor. Görüyorsunuz. Freezone üzerine bir kere tıklıyorsunuz. Gördüğünüz üzere sınırsız internet paketi diyor. Bu arada 20 GB Freezone güzellik paketi de var. Ama muhtemelen bu herkeste yoktur. Ama sınırsız internet paketi herkeste var canlarım. Üzerine tıklıyorsunuz. Ek paketi seç diyorsunuz. Seç dedikten sonra bir gün geçerli sınırsız internetiniz hattınıza tanımlanıyor. Deyip lafı pek uzatmadan videoyu burada bitireceğim ben. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun.